Şimdiki haberimiz özellikle çocuk ve gençlerin sağlığıyla ilgili. Hareketsiz yaşam çocuklarda sadece obezite gibi rahatsızlıkları değil, duruş bozuklukları hastalıklarını da tetikliyor sayın seyirciler. Özellikle kemik gelişimi döneminde yapılan ağır sporlarda bu konuda önemli bir risk oluşturuyor. Fizik tedavi ve rehabilitasyon alanında uzman olan Doktor Yahya Ceylan bu konuda hem çocuklara hem de ailelerine yönelik önemli uyarılarda bulundu. Çocuklar artık eskisi gibi sokaklara çıkıp doyasıya oynayamıyorlar. Evde daha fazla zaman geçirmenin yanı sıra uzun süre bilgisayar ve telefon başında sabit olarak oturmaları ise ileriki yıllarda oluşabilecek önemli rahatsızlıklara davetiye çıkarıyor. Bu konuda ilk akla gelen hastalıklardan biri ise duruş bozuklukları olarak bilinen vücudun öne ve yana doğru eğilmesi olarak bilinen skolyoz ve kifoz rahatsızlıkları.
Özellikle çocuklarda gelişim çağında hem duruş bozukluklarına bağlı hem de genetik yapıya bağlı skolyoz dediğimiz yana doğru eğrilikler ve kifoz dediğimiz öne doğru eğrilikler oluşuyor.
Fizik tedavi ve rehabilitasyon alanında yaptığı tedavilerle tanınan uzman doktor Yahya Ceylan, bu rahatsızlıkla ilgili bilgiler verirken aynı zamanda bu sorunla karşılaşmamak için çocukluk çağında alınması gereken tedbirlerle ilgili önemli uyarılarda bulundu.
Çocuklarda bunların oluşmaması için en önemli konulardan birisi çocukların genetik yapısı önemli olmakla birlikte ağırlıkları vücutta, sırtta taşıdıkları çantadır, oturdukları sandalyedeki bu yükseklik ayarı, masadaki yükseklik ayarı çok önemli. Ve özellikle şu anda son dönemde çocukların cep telefonu ve bilgisayarla çok uzun süre ilgilenmeleri nedeniyle özellikle kifoz dediğimiz öne eğrilik çok fazla çıkıyor.
Duruş bozukluklarında çocukların oturma kalkma şekilleri ve sürelerinin yanı sıra ağır çantalar taşıma gibi etkenlerin önemli risk olduğunu söyleyen uzman doktor Ceylan bu konuda şunları söyledi.
Çocuklarda bunun oluşmaması için ellerinde cep telefonu ya da masada çalıştıkları bilgisayarın yüksek olarak durulması veya telefonu kaldırdığı zaman şu şekilde dik olarak işlem yapması, başını ve sırtını çok eğerek çalışmaması gerekiyor. Benim en çok karşılaştığım sorunlardan birisi de çocuklarda, özellikle gelişim çağındaki çocuklarda genetik yapısı da müsait olduğu için çocuklarda zaten eğrilik oluyor. Bunun yanında bir de D vitamini eksikliği çok sık görüyoruz.
Duruş bozukluklarında D vitamini eksikliğinin de önemli bir etken olduğunun altını çizen fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Yahya Ceylan, güneş ışığının sağlık için önemine değindi.
D vitamini eksikliği olan çocuklarda da kifoz dediğimiz ön eğrilik artıyor. Özellikle 11-14 yaş arası çocuklarda D vitamini ve kalsiyum eksiğinin giderilmesi, güneşten faydalanılması önemli.
Son olarak kemik gelişiminin sürdüğü çocukluk ve ergenlik dönemindeki çocukların vücut yapmak ve kaslarını büyütmek için çok fazla ağırlık çalışmasının da duruş bozukluklarına neden olduğu uyarısında bulunan uzman doktor Yahya Ceylan, bu konuda özellikle gençlere önemli uyarılarda bulundu.
Gençlerde daha kemik gelişimi tamamlanmadan özellikle 13, 14, 15, 16 yaşlarında vücut yapma ya da ağıra girme, kas yapma hevesi son zamanlarda görmeye başladık. Özellikle bu çocuklar kas yapma uğruna çok ağır kilolar için altına giriyorlar. Ağırlıklar çok fazla kaldırdıkları için zaten vertebraları yeterli sağlamlığa ulaşmadığı için, kemik gelişimi yeterli olmadığı için, hala kıkırdak yapısında olduğu için daha fazla eğilmeye sebep oluyor. Ve özellikle body gibi bir ağırlık ve kas yapma hevesinin özellikle kemik gelişimi tamamlandıktan sonra yapılmasında fayda var.